Atlatılmış oldu. Herhangi bir e, sorun yaşanmadan. E, hocam, dinler arası diyalogla devam edeceğiz. Fethullah Gülen'in bu konudaki açıklamaları var. Daha doğrusu bir konuşması var. Ne anlıyor kendisi dinler arası diyalogtan? Bir onu dinleyelim, sonra size döneceğim, olur mu?
Peki.
Şimdi Fethullah Gülen'in dinler arası diyalogla ilgili o konuşmasını izliyoruz.
Kur'an-ı Kerim bir yerde şöyle buyurulur. Ya ehlel kitâbi teâlev ilâ kelimetin sevâin beynenâ ve beynekum. Ellâ na'bude illallah ve lâ nüşrike bihi şey'en ve lâ yettehize ba'duna ba'dan erbâben min dûnillah. Yaklaşım çok enfestir yani. Mesela gelin ben size dini telkin edeyim, kabullenin, kurtulun değil. İslam dinine girin, kurtulun değil yani. Üslup meselesi, üslup da çok önemli çünkü ilahi ifade burada. Kendi anlayışınızdan bütün bütün vazgeçin, inandığınız şeyleri terk edin, bizim inandığımız şeyleri kabullenin, kurtulun değil. İfadeler sırasıyla maal ölçüsünde bile verildiği zaman görülecek ki çok enfes. Ya ehlel kitap demekten ya ehlel mektep manası da anlaşılır. Okuyan insanlar, aydın insanlar, elit sınıf demektir. Yani avam halka hitap etmiyoruz. Onun için hislere konuşmuyoruz biz. Mantığa, muhakemeye konuşuyoruz. İlâ kelimetin sevâin beynena ve beyneküm. Gelin, siz ve biz üzerinde anlaşabileceğimiz, hepimizin anlaşabileceği bir kelimede birleşelim diyor. Hemen birdenbire Allah da demiyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah da demiyor. İlâ kelimetin sevâin beynena ve beynekum. Hemen ikinci hamlesini yapıyor. Bu öyle yumuşak bir şeydir ki, nedir yani? Bugün bunun ya Clinton'e gidilebileceği gibi Jean Paul'a da gidilebilir. Patrik'e de gidilebilir bize. Hatta Athenagoras biraz sertçeydi zannediyorum. Yani bize karşı politikalarında. Ona da gidilebilir zannediyorum. Yani aramızda müşterek bir kelime. Şunu siz müşterek görmüyorsunuz. Bunu da görmüyorsunuz. Fakat bir tek kelime yok mudur yani? İşte onu da anlaşalım. Öyleyse meseleye gelin hisler üstü, mantık ve muhakeme platformunda ele alalım, görüşelim. Görülecek ki bakın başa götürecek bizi. Görülecek ki aramızda bir tane değil pek çok faslı müşterek var.
Kur'an'ın delili göstermek için mesleki olarak Muhammed Resulullah demek.
Evet, Fethullah Gülen dinler arası diyalog meselesini işte böyle anlatıyor kendi cephesinden.
Çünkü Kur'an onun seviyesine getiriyor. Getiren kim?
Bu arada son dakika meselesi gene devam ediyor.
Hazreti Muhammed.
E, Vali Mutlu kaçırılan uçakla ayrıca araştırmak gerekiyor.
Kur'an delil kabul ettiği zaman Peygamberi de kabul etmiş oluyor.
Çünkü bu proje cemaatin projesi, yine altını çiziyorum, Türkiye'de Dinler arası diyalog meselesinin sahibi olan cemaat işte, siz de biliyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Evet. Şimdi bunu şöyle
Ben özür dilerim burada.
Ee,
konuşalım isterseniz aslında.
Evet.
yani e, tabii cemaatin paralel devlet yapılanmasını da bir yerde düşündüğünüz zaman acaba o kitapların yazılmasında, o
Lütfü Bey'den sonra.
Şimdi evet.
projenin çocukların beynine enjekte edilmesinde böyle bir katkı var mıdır? Araştırılmaya değer diye düşünüyorum.
Evet, bunu şöyle daha biraz daha derinleştirelim siz. Daha ciddi konuşalım. Şimdi mesela Fethullah Hoca'nın söylediği ayetten başlayalım. Ali İmran altmış dört yani ya ehlel kitap tealev ila kelimatin sevain beynena ve beyneküm devam ediyor. Yani ayet-i kerime şunu söylüyor. Diyor ki ey kitap ehli gelin aramızda ortak bir kelimede buluşalım yani. Nedir bu işte? En la na'bude illallah. Yani Allah'tan başkasına evet ilah evet yani Allah'tan başkasına ibadet etmeyelim.
Tabi surenin şey, ayetin devamı Allah'tan bahsediyor tabi. Tabi.
Fakat orada şunu söylüyor. Ve la nüşrike bihi şeyen. Allah'tan başkasına şirk koşmayalım.
Tabi.
Fakat burada Kur'an-ı Kerim aslında diyaloğun ön şartını koşuyor. Kur'an açık olarak teslisi şirk olarak görüyor. Başka bir yerde diyor ki Kur'an-ı Kerim Allah Meryem oğlu İsa Allah'ın oğludur diyenler, Allah üçün, üçüdür biri diyenler veyahut da biridir diyenler kafir olmuşlar.
Biridir diyor. Tabi.
Bir kere o ayeti çok yanlış yorumluyorlar. Hani Fethullah Gülen de, Hoca Efendi de yanlış yorumluyor, diğerleri de. Bir kere bugünkü Hristiyanlar için, hem Ortodokslar için, hem Katolikler için, hem Protestanlar için teslis inancı bir dogmadır ve değiştirilemez. Çünkü teslisi Hristiyan ilahiyatından çıkardığınız zaman Hristiyan ilahiyatı çöker. Ama Kur'an çok enteresan. Eğer bu ayeti diyaloğun ön şartı olarak alıyorsanız, burada zaten Kur'an ona hiçbir şey şirk koşmamayı ön koşul olarak söylüyor. Ve diyor ki Muhammedun Resulullah demeye gerek yok diyor. Bu kanımca Kur'an'a ve Hazreti Peygamber'e yapılacak e, en büyük haksızlık diyeyim. Başka bir kelime kullanmıyorum. Çünkü bu ayet kime geliyor? Hazreti Peygamber'e geliyor.
Tabi.
Siz diyalogculara, Vatikan'la, Hristiyanlarla diyalog yaparken Hazreti Peygamber'e gelen bir ayeti kullanıyorsunuz. Maide altmış dörtte Allah'ın peygambere gelen ayeti kullanıyorsunuz fakat kendisi adına ayet kullandığınız peygamberin Allah'ın Resulü demelerine gerek yoktur diyorsun. Hristiyanlara sizin demenize gerek yoktur diyorsun. Bu tam bir çelişkidir. Eğer siz Yahudilere ve Hristiyanlara Hazreti Peygamber Allah'ın peygamberidir demelerine gerek yoktur diyorsanız o zaman adamlara Kur'an-ı Kerim'den niye delillendiriyorsun diyaloğu? Çünkü bu Kur'an Hazreti Peygamber'e inmiştir.